Hepinize selam. Red Ball dörde başladım artık. dokuzuncu bölümdeyim. Gözüm var. Hadi şimdi. Au. Canımı yenilerim ki, yenilerim ki, yenilerim ki, yenilerim ki. Bekle. Hop. otuz iki dakika oldu zaten bile. Arkadaşlar izlemiş. Aha. Çok komik. Hop. Hop. Bow. Gel bakalım gibi. Aa. Yenile yenile. Ya yine mi? Heh, sonunda be. Son anda kurtuldum arkadaşlar. Var ya. Düşüyordum. Hop. Şunu ön tarafa ektirmeyeceğiz. Arka tarafa ektireceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu alacağız. Yıldızları kaçırmamamız lazım. Ay bismillah. Evet. Koştum. Hop. Hayır. Orada düştüm ya. Çok şey. Of. Son. Of. İyi kurtuldum onu. Hoppa. Yürüt bizi. Evet. Ve hop. Ben burayı çok seviyorum ya. Nedense. Aa. Aba. Vay. Zıbıcı. Allah. Yanlış oldu. O benden ne bakıyorum lan? Ben onu kaldıramıyorum. Kaçıncı seviyede boss geliyor lan? Onu hatırlamıyorum bismillah. Tekrardan. Maalesef.
Bak. Burası zor değildi. Gel buraya. Be. Aynen öyle kardeş. Bu Red Ball üç gibi değil. Red Ball üçte gizli yerler var. Lan nereye gidiyorsun? Gitti bizi. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Allah Allah bismillah. Bunu ittireceğiz galiba. Evet. Oo, burası zordu. Hadi. Oh. Bunu öldürmemiz lazım, altın kazanıyoruz. Allah bir de kalmış bile. Allah. Üzüm yemek ister misin? Yoksa ben ben seni yani küp şeker mi yiyeyim sadece? Git. Ben seni yedim. Küp şeker tatlıdır. Tatlı tatlı. Arkadaşlar bu arada hangi seviyede olduğumuzu e, şeydeyiz. Hani şey var ya, dokuzuncu seviye. Oradayız. Birazdan boss gelir mi? Boss'a doğru oynar mıyız? Bilmiyorum ama oynarız galiba. Oh. Allah yanlışlıkla. Hop. Hop. Oy. Ya bak burası valla zordu. Burası gerçekten zordu arkadaşlar. Baksana. Olmuyor. Ay, ölmemek için kendimi şey yapıyorum. Hayır ya, şeye basamadım. Arkadaşlar. Bak yine olmadı. Çok zor diyorum ben size. Evet. B- böyle mi ittireceğiz? Burada şey var. Koç var, koç. Olmaz.
Gel lan. Koç. Koçu da öldürdük. Ben burada nasıl? Heh. Hop bir diye. Aha. Aha da boss'a geldik. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve düşüyoruz. Tekrar yapmak zorundayım. Of. Buradan mı başladım ben? Hayır, gelmedim. İlla buradan mı başlamam gerekiyor ya, o kadar yolu. Başına mı geçtim ben? Hop. Egemen kal. Oy. Dur. İttir. İttirmiyor. Böyle yaparım o zaman. Şunu bir ittirmeye çalışalım. Zor ittirmiyor zaten. Evet. Bundan sonra bundan sonra bas! Bas! Bas hadi! Har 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 de. Har! O kadar konuşmam bir de boşa gidiyormuş. <laughs> Bir de ses fulluyormuşum. Uy. O kadar videoyu boşa çekmişim. <laughs> Komik olmaz mıydı? Hiç komik olmazdı. <laughs> Şunları. Har har har. Boss. Şimdi koçlar gelecek. Har. Ay. Har. Git anca buna saldırırsın. Koç musun? Kare misin? Belli değil oğlum. Gel gel gel. Gel bil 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 bil. Gel. Gel küçük küçük küçük. Habibi haşili. Ölecektim. Son bir can ve kazandık. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Yumurtalar çatlıyor. Ormanın derinlikleri. Hmm, o zaman ormanın derinliklerini sonraki bölümde yapalım. Abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.